Kızım beni seviyor. En iyi baba benim. Cehennemde, cehennemde muazzam bir baba. Babalar günü benimle her gün. Charlie! Charlie! İşte baban geldi. <laughs> Sana şöyle kocaman bir baba özrü vermek için hazır. <laughs> Çok ama çok özür dilerim Charlie, lütfen benden vazgeçme. Oo. Bu şey, bu, bu benim için mi tatlım? Sen ihtiyar babanın burada durmasını mı istiyorsun yoksa? Yapabilirim, durabilirim. <laughs> Biliyorsun, şu seri katil estetiği yeni bir şey ama neyse, senin ne hoşuna gidiyorsa artık. Hayallerinin peşinden gitmelisin değil mi? Aha. Oh, aa, tamam, tamam. Hı hı. Ee, tamam. Ee, <laughs> Beni yakaladın Charlie, sen, sen... <laughs> Anladım, bu şakalarından biri. Şu an bana şaka mı yapıyorsun sen? <laughs> Bu çok eğlenceli.
<laughs> Üzgünüm baba, bu bir şaka değil.
Bu bir ele geçirme.
Hey, bekle sen. Charlie falan değilsin.